Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl şey yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşımı izleyin arkadaşlar.
Kuzenim.
Yani kuzenimi demek istedim. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Bekle.
Baştan başladı arkadaşlar. Şimdi. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın atıyor ultileri arkadaşlar. Birazcık geriden izleyebilirsiniz ama bakın arkadaşlar oluyor. Ama şu anlık olmayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sen bu arada geride izliyorsun.
Evet, geriden izliyorum. Arkadaşlar bakın bayağı ulti attı. Şimdi ben ben de size örnek vereceğim bununla alakalı arkadaşlar. Gördünüz. Ay koltuğum altı yüz kupalardaydı. Ay beş yüz seksen üç şansa bak ya. Arkadaşlar. Şimdi birazcık seni bekleyeceğim görmenizi arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar.
Bekle bekle.
Önce şu hiper şarjı kullanalım. Bekleyelim.
Hı.
Tam burada duruyorum, durduğum yerde.
Tamam.
Tamam. Şimdi hiper şarjı kullanalım arkadaşlar. Allah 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 Allah. Arkadaşlar geriden izliyorsanız sıkıntı yok arkadaşlar. Bekle. Şimdi böyle ay yanlış yere attım arkadaşlar. Hatanın bir bedeli yoktur. Şimdi arkadaşlar nişan almayarak da yapabilirsiniz. Bakın. Ama oto basarsanız daha kolay. Olmayabilir arkadaşlar. Şimdi. Şimdi. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Direkt o ulti doluyor arkadaşlar. Gördünüz. Bakın doldu. Arkadaşlar hiper şarjı da yapabiliyorsunuz. Birazcık internet çekmiyorsa kusura bakmayın. Bakın şşt, böyle istediğimiz kadar ulti atabiliriz.
Kanki Furkan Baba Pro neden başkan yardımcısı?
Lan sen değil miydin? O benim o benim okul arkadaşım da. O benim okul arkadaşım ondan.
Bir de Baba Pro.
Arkadaşlar.
Baba Pro var. Kanki başkan yardımcısı. Baba Pro niye başkan yardımcısı?
Ah. Aga kuzenimi de bir ara bin kupa karaktere göre çıkartalım ya. Şu Meg'i bir ara keselim. Neyse arkadaşlar hazır verelim. Ay ay ay. Çift hesaplaşma açar kanka.
Hadi o.
Bıktım şu knockout oynamaktan, random, randomlarla oynamaktan. Ben Carl Bronze'u çarpmak için oynuyorum arkadaşlar.
Ben de gümüş bir. Ay bronz bir.
<laughs> Kanka yok altın üç deseydin.
Arkadaşlar bu arada hastayız. Her like bir geçmiş olsun.
Ben değilim.
O değil yani birazcık dudağı şişti. O kadar.
Evet.
Aha.
Oo, bir tane efsane kostüm maymun var.
Bize beleşe verecek Buzz Lightyear. Ay Surge Lightyear.
Evet, yarın.
Surge olmayanlara da galiba beleş Surge veriyorlar.
Bilmiyorum kanka, bilmiyorum.
Ama öyle duymuştum ben en son. Bir tane video izlediğimde. En büyük hayra ismi. Adamın ismi en büyük hayra gördü mü Barley? Ulan başlarım hayraya ya. Arkadaşlar biz Adanış'ız, hayradık. Çaktırmayın arkadaşlar. Ben size demiyorum.
Yük toplasana.
Hayra ne güzel olur. Oğlum YouTube var toplayacağım. Aha şurada iki var.
Ya bak şurada iki tane var.
Oğlum sanki ben oraya gittim de. Hadi çabuk çabuk biri kapmadan. Aha Barley geliyor.
Sen kaptın.
<laughs> Barley geliyor.
En büyük hayra demiş, bak bak bak.
<laughs> Aynen aynen Adonis. Ama hayra da birazcık büyük de. Arkadaşlar linçlemeyin bu arada, biz Adonis tutuyoruz. O yüzden. Allah oğlum bu Edgar benden daha hızlı.
Sen yanlış kişiye bıraktın.
Evet. Oğlum.
Bedava yük.
Oğlum şu sekiz yüklü greye dikkat edelim. Bunun uzaktan çok dürtüyor. Biz o kadar uzakça değiliz.
Ben öyle değil sayırma.
Aha.
Şu ultimde olsun var ya. Oo, üç bin yedi yüz elli sekiz vuruyor kanki, dikkat. Dikkat.
Oğlum adam zaten seni iki vuruşta tekledi. Hadi.
Aldım mı?
Tamam. Buz Kraliçesi Amber.
Oh, bedava on bir yük.
Hop.
Kanki bekle ben sıkıştım.
Bunun arkadaşlar Edgar var. Neyse sen alırsın onu. Onu almazsan yani oyunu bırak. Aldın. Palyaço basıyor bak.
<laughs> Kara çatla saklanmış.
Arkadaşlar palyaço nasıl alınır söyleyelim.
Kaya katı kuturan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Mesela annenizin telefonunu tabletten böyle okutun. Böyle tabletten öyle annenizin telefonuna bir tane palyaço pini palyaço pin R Q kod yazın. Sonra da onu tabletinizden okutun, okutun gelecek. Ya son bir kupa geldi. Tamam ben hazır veririm. Ta tableti kırmana gerek yok.
Kıracağım tabletini. <laughs> Çekiçle. Bu gece kar yağacak. Bu gece kar yağacak.
İnşallah. Arkadaşlar bizim okullar okulda kar yağdı.
Bizim de de bu sabah tekrardan bir kez yağdı, hem de çok güzel ya.
Evet.
Oo, satır güç geldi arkadaşlar.
Evet şey hem de o. Adamda Mortis Hyper şarj
Mortis hiper ay şey var pini.
yani emoji.
Hı hı.
Oğlum biz bir anda İngilizce olmaya başladık. Oğlum dört yüz sekiz canım var ve cidden üç vuruşta öleceksin. Bak kit görünmez oldu kesin bana doluyor.
O babam verme ha.
Oğlum bak bir de satılış direkt bize dalması şaka mı abi?
Bak bir de Yora var oğlum.
Takım çılgın ne lan?
Verme la.
Leonel.
<laughs> Lionel.
Bize yüz bin, bizim, bizim karşımıza yüz bin kupalı adam çıkmıştı.
Lionel Messi.
İnananlar inansın ama çıkmıştı.
Lionel Messi. Lionel Messi.
Leonel. Abi o Lionel Messi.
Git lan. Messi. Messi.
Gitti.
Ezik. Me Kanka kaç.
Evet. Abi zaten burada kaçar. Ya ben ne yapayım şimdi? Direkt Satürn üçü bize doluyor, şaka mı?
Evet. Ah.
Abi bak bir de bizi sıkıştırıyor.
Neyse üçüncü olduk. Bir şey olmaz.
Neyse en azından artı iki alalım.
dört iki. Artı dört. Evet.
iki artı iki dört. Değil beş.
No.
Arkadaşlar bu videoda bunu alabiliriz.
Ben alamayacağız. yedi yüz on beş mi? Kaç?
Ee, bin üç yüz falan, bin üç yüz doksan falan.
Kaç oldu? Kredi. Hayır, kar kredi. elli kredi mi veriyordu?
Hayır yetmiş beş.
He tamam. Ben yüz yetmiş beş gördüm.
Galiba biri, biri çıkarmayı unuttum.
Piu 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 piu.
Ahmet. Arkadaşlar size çok komik bir şey diyeceğim.
Bu ne ara gece oldu lan?
Çok çok güzel bir şarkı diyeceğim arkadaşlar. Lingen Gulu Gulu yazın. Sonra oraya tıklayın, çok güzel bir şarkı. Şöyle bir...
Lingen guri guri lingen gu lingen gu lingen guri guri.
Hayır hayır. Hayır şarkı şöyle arkadaşlar. Lingen Gulu Gulu adama da lingen gulu lingen gulu lingen gulu gulu.
Evet çok güzel bir şarkı. Ne en güzel şarkı.
Oğlum.
Kanki bak bak izle. Kanki sana geldi.
Aha Edgar var. Bekleyin. Pusalım. Oğlum senin ben var ya, senin zamanların.
Kuru karga geliyor.
Karga geliyor.
Karga bir gün köpeğe gitmiş. Köpek demiş ki uçmayı.
Kaç kaç oğlum. Ay bu Edgar'lar hep bize doluyor.
Ya bir kupa kaybetti.
Ya iki kupa kaybettim. Arkadaşlar benim profilimde böyle.
Benim de böyle.
Benimki de bu. Nasıl en sevdiği savaşı ki anlamıyorum ben. Arkadaşlar arkadaşımın hayali ki çanık. Ya da kuzenimin hayali ki ben burada zaten ne atacağımı belli.
Next.
Evet Tensene. Tensai olacağım. Arkadaşlar Tensai'nin hesabını göstereyim mi?
Gösterme. Hazırım.
Arkadaşlar lan şöyle tıklayamadım. Şimdi toplamlara bakalım. Arkadaşlar baksana S C C bak Junior Tensai. Bakın Kore Tensai. Acaba arkadaşlık tutabilir miyim? Atsam da kabul etmez ya da sınırlı şey var.
Kanki ya. Bak.
Oha adamın bin yedi yüz bazı var.
Kanki adam yetmiş dört K'da bize gelen güneş bir. Neden yüz on bir bin yüz on bir K? Hiç anlamadım.
Adam bir de göktaşı ki.
He arkadaşlar çok saçma.
Oğlum bir, bir, harbi ya.
Hazır ver.
Arkadaşlar.
Hazır.
Arkadaşlar en çok Rico birincisi kim biliyor musunuz mu?
Ben. Dere dere.
Evet zaten zaten.
Dön dön.
Oğlum on yedi.
iki bin dört yüz altmış oldu. iki bin beş yüz.
Oğlum zaten bu karakter bu karakter daha çıkmadı, iki bin beş yüz yapmışlar.
Hmm.
Bak on K yapalım.
Oha on K mipı.
Oğlum o da bir şey mi? O da bir şey mi oğlum? yirmi yedi K sütü. Todix'te. Rico.
Dere deren Efe yoksa sıramada. Ben de mega bakayım.
elli K Rico. Oğlum sutudayım ben size. Ar- arkadaşlar bu arada sıralama da şeyi değiştiriyorum.
Arkadaşlar Buzz Lightyear'da iki yüz altmış üçüncüyüm. Kenji dört yüz on üç.
Oğlum Bazakir kaldırılmış mı? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Adamı osur. Adama adama osur.
Arkadaşlar Meg'de yüz elli birinci sıradayım.
Arkadaşlar. Bekleyin ayarlar. Lan. Ayarlar.
Heroes'da yüz seksen dört.
Şimdi Zambiya. Şimdi şuradan birini açalım. Bahreyn açalım bari. B H. Bakalım orada kaçıncıyım şurada. Yerel. Oha.
yüz doksan sekiz.
Arkadaşlar. Şu, şu birazcık aşağılarda. Evet burada arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada doksan dokuzuncu. Dünyada girmiyorum. Şu,
Efe'yi vurabilecek miyim?
ama ben, ben Z M'deyim.
doksan dokuz.
Kanka B H'deyim. Tüm zamanlarda iki yüz kırkıncı
B T.
B T B H ya B H. Neyse hadi hazır ver. Arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar biraz da içecek açacağız. Go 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 Buma.
Arkadaşlar şimdi go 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 Coca-Cola söyle söyle mi? Bak şimdi arkadaşlar. Şöyle görmüyoruz ama dudağımı değdirmeden Coca-Cola diyebilirim. Coca-Cola. Coca-Cola.
Cora Espuma.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar Satürn iki ve Mars iki takım. Bir tane de Meg öküzü var.
Evet öküz.
İki tane canı var.
Adamın iki canı var. Dokuz canlı bir arkadaşlar dokuz canlı bir kedi gelebilir.
Oğlum ayağına üç tane vuruyorum.
Ay ben böyle işi var ya. Neyse şu Sprout'u alamam. Su var.
Aramazsın. Onu anca ben ararım. Ya da ben.
Ah adam adamlar. Oğlum Sprout artistik yapma.
Lütfen. Burada bir tane daha sıklık var.
Hayır ben böyle işi.
Kanka oradan oraya nasıl yetişiyor?
Ya abi ben böyle işi var ya ben.
Kanka oradan oradan menzili nasıl yetişiyor ya?
Oğlum sen de bronz üçe yakın karakter al ya. Zaten Sprout çok güçsüz oğlum. Canı zaten çok az.
Tam gümüş bir Mortis arayayım kanki.
Ben olsam bronz üçe yakın bir karakter alırım. Çünkü şuradaki kredi alıp karakter açmaya devam edebilirim. Şu anda kit açıyorum.
Oh. Chester Bronze iki mi?
Çok yakın burası ki. yedi yüz elli üçlü.
Aga be.
Oo, Efe Kurt. Ben sana daha fazla kupayı. otuz bir K.
O yani hep otuz bir bin otuz bir kupa oldu, sonra sövdüm. Sonra niye sövdüm diyorum. otuz bir bin otuz bir ne oğlum?
Ya ne bileyim ben kasmadım ki otuz bir.
Ya he he.
Aa bak. Ya.
Ya abi, abi.
Ya git lan.
Benim takıma gelen kişiye bak oğlum.
Sandık var. Ne olmuş?
Öf abi takıma gelen.
Oğlum sen bununla neden bunu değiştirdin lan?
Arkadaşlar pinlerim çok toksik. Bakın arkadaşlar. İnternet şey var. Şu şey var. Kuzenime palyaço oldum ama artık bıktım. Ço- çocuk çocuk palyaço ne demek olduğunu bilmiyor.
Benim Miko maymunu öldürdü.
Hay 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 maymun var.
Bence oraya geleceksin yiyecek maymun.
<laughs> Hayır, hayır maymun var orada. <laughs> Ya maymun var, ben ne yapayım yani?
Sen sen diyor bir de. Sen sen gel buraya. Sen sen.
Arkadaşlar yirmi yedi K'yım. Arkadaşlar kupasına bakmamıza gerek yok arkadaşlar. Çok saçma bir kupaya sahip.
otuz bir bin.
Ya seni söyle.
Arkadaşlar yarın kupa kutusu açı- açılıyor.
Evet arkadaşlar.
Oraya geliyor.
Oğlum adam bak.
Aa babalık geldi. Benim babam geldi arkadaşlar.
Böyle.
Birazdan gidebiliriz.
Evet arkadaşlar. Anneniz kim?
Kanki o video var ya. Hani şu çocuk.
Arkadaşlar.
Dere dere. <laughs> O çok komik ya.
Oğlum sus. Arkadaşlar. Ay senin ben var ya. Ne diyeyim?
Bu arada oraya güzel değil bir karakter arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Kötü mü bok gibi mi? En kötü.
Arkadaşlar bin yedi yüz kupa. Ay bin yedi yüz vuruyor oğlum max level'le.
Efe bin yedi yüz kupa hayır.
Hayır. Ana bir tane grom var. Aga be.
Bu arada bu dünya iki.
Keşke. Aga be. Çok yazık. <laughs> Abi, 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 abi pardon abi pardon. Abi özür dilerim.
Bunu da bana aldım he.
Uy, tek seferde iki yük almayı başardım. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla iki yük aldım.
Kanki sar bana ya.
Yes. Beni bekle. Oğlum şimdi o. Oğlum Mendy'ye de yakışıyor oğlum.
Göpek.
Mendy ne yaptı sana?
Ben de kızdı bana.
Mendy ne yaptı oğlum sana? Mendy'ye şaka yapıyor diye aldım.
Sekiz yüklüyüm bana kimse bulaşamaz.
Ba o sırada otuz bir yüklü şeli vardır. Hiper şarjlı o sırada otuz bir yüklü hiper şarjlı ultili şeli vardır.
Oğlum bilgi diye kızıyorum. Mendil attı.
Oha bomba özelliğim var.
Aha bombacım. Oy Colt main. Adam Colt main. Uy. Adam bir vuruşta gebertti beni. O sırada otuz bir yüklü hiper şarjlı ultileri vardı.
Abi bu nasıl üç bin altmış?
üç bin altmış mı vuruyor oğlum? Çok az. dokuz yüklü üç bin altmış çok az. Sen üçten vursa zaten iki teklersin. <laughs> Sana gülüyorum şu an. Bence burada pusalım. Eee ben pusacağım.
Bye bye. Oh, oh, oh shit.
on üç keş otuz bir yüklü hiper şarjlı ultisini.
Harry Gorigi. Ay anam.
Hayır. Ya şu hıyar almak istiyorum.
Ya. Efe ya o dört bin beş yüz vuruyor. dört bin üç yüz beş.
O zaten ben iki vuruş alırım.
Can. Ya hepsi senin yüzünden, niye ölüyorsun ya?
Bak sıfır kill aldım. yedi bin altı yüz kırk. Çok iyi.
Ya.
Ya otuz bir mi vurmuş yine ya? Sana like atıyorum. otuz bir mi vurduğun için?
Ne diyor? Hoş geldin anam.
Kanka bak.
Merhaba.
Lan ne oluyor?
Merhaba. Birisi gelmiş gibi.
Oğlum bir kupa ya. Terfi ettir şunu. Merhaba kardeş.
Adam baba.
Merhaba kardeş.
Adem baba.
Oğlum git şunu terfi ettir ya. Bin kupalı adam geldi.
Tamam ediyorum. Adam baba. Oğlum adam baba yok.
Allah Allah. Değil mi lan kulüpten? Oğlum bin kupalarda bak.
Adam
Bin kupalara bak. Ya oğlum ne körsün he.
yok abi.
Ya abi ben, bak terfi ettiriyorum.
Bak. Abi yok.
Abi bak şurada ya.
He evet burada.
on yedinci sırada savaşıyor ya. Görmüyor musun?
Gördüm.
Arkadaşlar.
Haydi.
Ya bin üç yüz doksan üç.
Arkadaşlar çıktı. Dermişim. Arkadaşlar yanımızda bir tane Gogora şişeri var. Efe'miz, Efe kardeşimiz onu içmemiş. Jojo Cora çok seviyor okulu.
Coca-Cola.
<laughs> Gogora.
Arkadaşlar dünya içinde her seferinde şöhret çıkıyor. Bitti mi artık? Abi bir de oyun en toksik beş şeyini sıralayacağız.
Bir. Gösterleyen domuz.
<laughs> Göz sallayan domuz.
Sen kime bulaşıyorsun he?
Ne ne ne?
Sen kime bulaşıyorsun?
Aha üç neyimiz var?
Benim karıma bulaşamazsınız abi.
Karına mı?
<laughs> Karıma.
<laughs> Karına. Lan ben senin karı değilim. Aha.
Bütün yükleri toplayan benim ama hiçbir şey yapmıyorum ben.
Oy.
Ben çok kızdım Mendo.
Lan ben Mendy değilim ya.
Gel.
Benim ben Mendy olsam valla.
Oğlum bizi burada sıkıştırıyorlar. Yeter artık.
Ya öküz.
Lan! Oğlum herkes vuruyor. Herkes öküz yerleri olmuş. Arkadaşlar. Oyunun en toksik beş şeyi.
Bir göt sallayan domuz.
<laughs> Ya bir git lan. Göt sallayan domuz toksik değil. Sadece göt sallıyor.
Ya o sana sana diyorum götü. <laughs>
Birisi. Birisi. Biri, birinci pin. Hangisi göstereyim mi? Bekleyin arkadaşlar. Birinci pin. Dislike.
Değil göt sallayan domuz.
Dislike yapıyoruz. Ya oğlum göt sallayan domuz yok. İkincisi.
Aa. Bir de şu kaplan. Bu bir.
<laughs>
Kanka bu ayı, ayı şöhreti. Bak ben ayıyım.
Arkadaşlar ikincisi, ikinci. Palyaço.
Değil. Göt sallayan domuz.
Ya göt sallayan domuzuna başlayalım artık. Göt sallayan domuz. İkincisi.
Tam sadece götünü.
Oğlum sen kendi götünü salla. Arkadaşlar birisi bu. İkincisi palyaço. Üçüncüsü.
Eşek.
Hayır, üçüncüsü.
Orada sigma sigma boy sigma boy işareti geliyor.
Üçüncüsü. Üçüncüsü.
Aa ayı geldi. Arkadaşlar bugün ayıyı tanıtacağız. Ben iki dakika. Ayıcık.
Üçüncü. Üçüncü arkadaşlar. Üçüncüyü göstereyim.
Arkadaşlar ayı gerçek bizim eve gerçek ayı girdi.
<laughs>
Yemin ederim gerçek ayı.
Üçüncüsü bu.
O bende var.
Bu toksik bayağı. Dördüncüsü bu. Sonuncusu da göt sallayan domuz değil bu.
Bak. Ya hayır, kötü sarı yaptım.
Ya <laughs> ya sonuncusu da bu arkadaşlar. Hadi hazır ver.
Sarı, ne haber lan?
Ben sarı değilim, ben siyahım.
Sarı. Oo Efe zenci olmaya karar vermiş arkadaş.
Lan ben zenci değilim ya. Sensin zenci lan arkadaşlar, bu gerçekten bir zenci. İnanmayın.
Evet ten rengi gerçek.
Evet zencisin. <laughs>
Efe ağlıyor.
Evet ağlıyorum. iki bin yirmi beş yılına girdik. iki bin altı, iki bin yirmi, iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz bir yılına geldik. Bana
Arkadaşlar ben iki bin otuz bir yılında kendime
bir tane nor e, emo ali buluk. Oğlum diğer ülkesini sen ya. Benim yükümü almaya çalışıyor. Hadi al ya, bir iki iki saatte alıyor. Bir kere şöyle vuracaksın ya.
pusu kuruyorum. Şu Berat'tan gelen boya.
Sen yapacağım. Bir de saf gümüş bu.
Hmm, saf gümüş. Gümüş. Saf.
Saf. Saf altın. Ya oğlum beni ne yaptı sana?
Vurma vurma.
Bu sefer.
Hii.
Ya oğlum ne korkmaya gerek var.
Kanki artı yüklü yedi yüklü Piper var. Artı yüklü.
Oğlum ne gerek var, ben aha iki tane bol kapışıyor.
<laughs> Ya Efe niye gelmiyor?
Adam bir de pin basıyor.
Ya Efe.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz.
Hayır arkadaşlar gitmeyin.
Arkadaşlar. Annem bana Brawl Pass Plus alacakmış. Bir challenge alacakmışım. Ve kırk iki açacakmışım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz.
Konuşma kız.
Arkadaşlar bay bay hepinize.